Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım. Online maçlara devam ediyoruz arkadaşlar. DB'lerin birikmesini bekliyorum bu arada transfer atmak için. Haftaya atacağım büyük ihtimal. Artık Arefe günü mü, bayramın birinci günü mü koyarım videoyu bilmiyorum arkadaşlar. Ama haftaya olur. Online maçlara devam edeceğiz. Bu arada kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Hemen girelim online maçlara. Son iki maçımızı kazanmıştık. Bakalım bugün kazanabilecek miyiz? Nasıl bir rakip gelecek? Yorumlarınız için teşekkürler arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkürler. Tıkladık, bakalım rakibimiz kim olacak? Bekliyoruz. Yeni oyuna da bir ay gibi bir süre kaldı yaklaşık bu arada arkadaşlar. Fazla bir şey kalmadı. Ama umuyorum ki PC'ye de aynı zamanda gelir. Konsola geldiği gibi 28'inde gelir. Çünkü ben ilk etapta PC'ye almayı düşünüyorum. Belki sonradan konsol içinde alırım. Ama ilk etapta PC'ye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım 28'inde PC içinde yerini alır. Captain Tsubasa Rise of New Champions. Bekliyoruz rakibimizi. Ve rakibimiz geliyor. 1025K 4 yıldız Platinum. Kaptanın Hugo olduğu bir takım. Of. İkişer tane azalttı. Ya 4 tane bondu var. Kalede de arkadaş kaleye şu Espadas koydukları zaman gıcık oluyorum ya. Haydi bakalım, iyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
よし、やるぞ。
俺は負けない。
勝負だ。90度より鋭角な80度フェイントなんだ。勝負だ。よし来い。
受けて立つぜ。
Üketi size. Biraz full power dolduralım Misugi ile.
いけ。ドロップキックパスだ。
おお。
行くぞ。
負けるか。
俺は負けん。
Şuraya istiyorum, şuraya. O var yanında geçsin bir zahmet ama Mitsugicim. Tamam mı? Gold kritik, bravo.
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。
勝負だ。
Haydi bakalım. Sorimachi.
頼む、入ってくれ。
Adam 29.5K'dan 28.5K'ya düşürmüş bizi. Hidden'larla.
この爪が剥がれ落ちようと止めてみせる。
Bond'larla daha doğrusu. Yine de golü attık. 1-0 öndeyiz. Teşekkürler Sorimachi. Full power'ımız da dolmak üzere.
リードしていよう と攻め続けてやる。
Muhtemelen Hyuga'ya atıp verkaç yapacak ama full power'ımızı doldurmuş oluruz diye düşünüyorum.
行くぜ。行くぜ。行くぞ。みんなもっとボールと友達になるんだ。
Evet, Roberto ile pas attı. Büyük ihtimal Hyuga'ya. Yo, Misaki'ye mi attı?
よし、来い。
行くぞ。
Haydi bakalım.
クリーンカットパスだ。行くよ。負けません。勝負だ。
正念場だ。集中するぞ。勝負はここから、ここからだぞ。
Keşke onu karşılayan Takashi değil de Aoi olsaydı.
美咲君、速いパス回し で 勝負だ。よし、わかった。翼君。
Tsubasa ile vuracak.
日向君、
おお、
Gümüş kritik attı.
翼、美咲、これが勝利への俺からの来獣パスだ。
行くぞ翼君。美咲君、足を。
Kaç K gelecek? Şut 30 gelir mi?
よし来い。
28 700. Haydi Genzo be. Haydi Genzo be. Kurtar. Hadi Genzo. Biz de gümüş attık ya.
俺の伝説はそう簡単に崩せやしないぜ。しまった。
Yer abi iki tane de düşürüyor ya. Fontlarla.
くそ。
Renk üstünlüğü de var SDF'nin.
お、勝負だ。
よし来い。受けて立つぜ。
Ülke size. Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Şöyle deneyelim bakalım.
行け、ドロップキックパスだ。はあ、行くぞ、負けてたまるか。
Yani. Saki haydi. Yok artık ya. Espirle ya. Abi espirle bunu biri açıklasın bana ya. Abi yorumlarda açıklayın bunu bana ya. Bunun açıklaması yok ya. Espirle S70. S70 Golden diyor ya, engelledi adam ya S1 pas kesmeyle ya. Hayret bir şey arkadaş ya. Gole gidecektim ha yine Sorimachi ile. Saki ile geçip 4 duvar pası yapıp Sorimachi'ye atacaktım ya. Yedek kalecisi Genzo. Süper Sub Natureza var. Ya böyle bir şey yok ya.
Hakikaten ya. Bu nasıl bir şey ya? S1 ile S70'i adam engelledi ya. Tamam, Nitta'dan Nitta oynadığı için yüzde buff veriyor diyenler olacaktır filan ama abi S70 ya. Bir de ben gold atmıştım değil mi? O gümüş mü atmıştı? Sanırım öyleydi yani. Ya da tam tersi miydi? Tam tersi olsa abi S70 ya. Böyle durumlar insanı oyundan soğutuyor ya. Gerçekten insanı oyundan soğutuyor böyle durumlar arkadaşlar. RNG mi oldu yani? RNG, RNG. Neyse bakalım. Avantajı rakibe verdik işte. İkinci yarı o başlıyor.
負けるか、行くぞ。みんな、もっとボールと友達になるんだ。
Yine Misaki attı.
止めてやるぜ。勝負だ。ツインカットパスだ。
Top Hyuga'ya giderse o var yanı geçip hapı yuttuk. Muhtemelen de öyle yaptı. Yok, yapmamış.
よし来い、勝負だ。
O var ya, niye o kadar çıkıyorsun ya? Hyuga arkana kaçsın diye mi çıkıyorsun?
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。
Geri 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 geri.
来やがれ。
勝負だ。これでかわす。俺のステップについてこれるか。
Dibimizden vuracak Schneider'la.
Rainbow kritik atıyor adam pas verirken ya. Var mı böyle bir şey?
守 るぞ。行くぞ。
Az daha yanlış olanı seçecektim.
絶対に決めてやる。
Haydi Misugi. Yapma ya. Kırmızı Misugi. Insight Master'la bunları kesiyordu hep ya.
勝負はここから、ここからだぞ。
GK Killer.
俺の伝説はそう簡単に崩せやしないぜ。
Bravo Genzo. Bravo.
俺が必ずゴールを守る。勝負だ。負けるか。
Haydi bakalım.
それ、パスだ。簡 単には攻めさせない。
Ya yapma ama ya. Oo. Ya S1 ile keser, S28 ile keser. Tamam, Alberto'nun pas kesmesi çok iyi biliyorum da. Abi bu kadar. Ya biz niye S kasıyoruz o zaman? He? Niye yani
行くぞ。
受けて立つぜ。
Black Ball kasıyoruz?
俺は負けん。守るぞ。
Evet. Onu da Misugi keser şimdi. A pas kesme yapmıştı değil mi?
よし、行くぞ、美咲くん。おう、翼くん。やろう。
İyi kesemedi. Ben full power bitti ya.
これが僕の新兵器 3S だ。行くよ。
俺が相手だ。場面場だ。集 中するぞ。
Oo, full power da bastı aldı. Haydi bir RNG de burada ol bize. RNG. Haydi RNG ol göreyim.
この爪が剥がれ落ちようと止めてみせる。させるか。
Oldu mu ne? Oldu mu ne?
何？
よっしゃ。
Vallahi oldu ha. <laughs> 2-1 öndeyim ama rakipte full power var. Ne yapacağız bakalım. Defansa. Defansa çocuklar, defansa. Peşinden gitmeyin.
負けるか。行くぞ。
Haydi bakalım.
みんなもっとボールと友達になるんだ。
Tsubasa'ya attı hemen.
俺は負けん。
Yap ver kaçını.
行くぞ。
Of of. Ver kaç killer.
美咲君、速いパス 回しで勝負だ。
Ver kaç killer'ların artması lazım.
よし、わかった。翼君。
Bayağı artması lazım.
うわー、
Şu an bir tek Galvan'da var. Yeni çıkan Galvan'da.
日向君、
おお、翼、美咲、これが勝利への俺からの来獣パスだ。
行くぞ翼君。美咲君、足は。うわ
SDF Genzo çıkmış olacaktı şimdi. Kalede olacaktı. Of, mavi olacaktı bir de. Of. O günler de gelir herhalde.
よし来い。
Yedik golü muhtemelen.
俺 の伝説は そう簡単に崩せやしないぜ。
Direğe falan çarpsa bari.
何？
Nani? Aynı şekilde fileyi verdi. İlk goldeki gibi.
くそ、俺が必ずゴールを守る。行くぜ、行くぜ。
Uzatmalara gittik arkadaşlar. Acaba kalede Fest Wakashimazu olsa onu çıkarabilir miydi? Devam bakalım. Aynı kadroyla. Şimdi Naturezza'yı alır bu ya. Bitirir beni.
俺がきっちり抑えてくるぜ。
Aynen.
行くぜ。
よし、やるぞ。
よし来い。
勝負だ。90度より鋭角な80度フェイントなんだ。よし、やるぞ。
俺は負けん。俺は負けない。
負けないよ。
Haydi bakalım.
ここだ。いけ、ドロップキックパスだ。勝負だ。
よし来い。
Bir risk aldık bakalım. Hadi Sorimachi'ye gel. Roberto'ya geldi.
行くぞ。
Full power kullanmadan vurdum arkadaşlar. İkinci yarı ihtiyaç olabilir diye. Hadi gol olsun be. İkinci yarıda da full power'ımız olsun.
よし来い。
Kenzo'yu mu aldık kaleye ya?
俺の伝説はそう簡単に崩せやしないぜ。
Yapma ya. Bizde olsa böyle kurtarmaz ha.
あら、負けるか。行くぞ。
Full power bassa mıydım ya? Gol olurdu belki.
みんなもっとボールと友達になるんだ。
Full power basmalıydım herhalde ya. Şimdi Natureza ile gelip atacak. Bravo. Bravo. Hücum.
正念場だ。集中するぞ。
Hücum.
勝負はここから、ここからだぞ。
行くぞ。
負けないよ。
Yuh.
守るぞ。
よし来い。
Al işte. <laughs>
抜いてみせる。
Kaptırdık işte. Misugi iki skill'i birden blokladı. Kaptırdık.
ありがとう。
Arigato. Maç da bitmiş zaten. Kimle çekelim buradan?
ありがとう。
Şu çekecek adam yok. Birinden sekip de gelirse <laughs> Sorimachi'ye falan.
これ が僕の新兵器、3S だ。行くよ。
Haydi sek de Sorimachi'ye gel be.
よし。
Yok. Misugi aldı. Berabere bitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Olsun, yine de yenilmedik.
ありがとう。
İki kere SD Fetus'uyla attı ver kaç şut yaparak.
ありがとう。
Yapacak bir şey yok. Ben ver kaç şutla gol. Şeyle, Misaki ile bir tane attım değil mi? Misaki ile attım. Diğerini de Sorimachi ile attım. Normal atak yapıp Sorimachi'ye pas vererek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için çok ama çok teşekkürler arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.